Selam dostlar, günaydın. Bugün işe giderken çekim yapalım istedim. Hadi görüşürüz. Şöyle ufaktan bir hazırlığımızı yapalım. Hadi bakalım gidelim. Selamlar dostlar. Nasılsınız? Günü bitirdik. Gün sonu işten çıkıyoruz ve yavaş yavaş gidiyoruz. İşin kötü yanı ben bugün montumu almayı unuttum. Saatteki hızım gerçi yetmiş kilometre, bir beş kilometre kadar yolum olacak. Şu an kask içinde ee, sağ tarafta mikrofonu yerleştirdim. Ama şöyle bir eksi yönü var. Mikrofonun kendisi ağız kısmına çok temas ediyor. Umuyorum ki ses patlamıyordur. Kocaeli'de bugün hava güzel. Öğlen zaten yirmi beşi gördü. Şu anda da tahminimce yirmiye yakın sanıyorum. Yani çok böyle rahatsız edici bir soğuk yok. Eve giderken babama uğrayacağım. Oradan tekrar eve geçeceğim. Paylaşmıştım ben bunu. Videosunu da izlemişsinizdir ama e, bilişim fuarı var. Buna muhakkak katılın derim. Hani size en azından yeni teknolojiler, neler olup bitiyor bunları gösterecek bir fuar. Katılımcılar içinde drone da var. By Drone'du galiba. Tam şimdi hatırlayamadım ama ona da bir uğrayacağım. Saat on dörtte tarım ve yapay zeka diye bir söyleşi var. Ona kayıt oldum. Ona da katılıp oradan biraz bilgi alacağım. Ee, onun dışında şöyle yedek lambalarımızı yakalım da. Sadece şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Teşekkür ederim. İlginiz var. Kanalım yeni. Buna rağmen bir ay gibi bir süre başarı oranım güzel. Abone olmadan izleyen sayım çok fazla. Arkadaşlar bana destek olmak için abone olmanız gerekiyor. Her hafta yeni bir rota yapıyorum. Bildirimi size gelir. Bildirimleri de açtığınızda, abone olduğunuzda kaçırmamış olursunuz. Allah'tan bir aksilik çıkmazsa eğer rotalara gitmeye, keşfetmeye, bildiğim kadarıyla anlatmaya devam edeceğim. Bu arada kullanmış olduğum motor Shadow yedi yüz elli Honda. Güzel bir cruiser. Bunun muadilleri Yamaha Dragstar, Harley Davidson'ın bazı modelleri. Benim için bir sıkıntısı var mı derseniz hayır yok. Ben buna uzun yollar da yaptım. Muğla'dan en son geldim. Ee, sağ olsun herhangi bir sorun çıkartmadı bana. Bakımını yaptırıp devam edip gidiyorum. Sadece şöyle bir sorun oldu. Onu söyleyeyim. Geçenlerde ben giderken bir e, şu sağ tarafta bir patlatma sesi yaptı. Bu sesin üstüne motor stop etti, tekrar çalıştı. Stop etti, tekrar çalıştı. Ben dedim acaba yakıttan gelen bir pislik durumu mu yoksa benzine su mu karıştı vesaire. Temizledim, söktüm, yine çalışmadı. Dört tane bujisi var. İkişer tane kafalarda. Onları söktüm, değiştirdim. İşte bir patlattı, bir çalıştı. O anda bir çalışma geldi. Çalıştıktan sonra da herhangi bir sorun olmadı ama ben ne yaptım? Servise götürdüm. Çünkü benim ustalık alanım değil. Uzman kişilerin buna bakması lazım. Kendim Honda servisine gidiyordum Kocaeli, İzmit'teki. Ama daha sonra e, bana çok öneri geldi. Dediler ki Ender Garaj'a gidersen senin için daha iyi. Adamlar daha bilgili gibi. Okey dedim, Ender Garaj'a gittim. Ender Garaj'da Abdullah Usta sağ olsun ilgilendi. Karbüratör, detaylı karbüratör temizliği yapıldı. Yağ değişimi, şaft yağ değişimi vesaire bunlar yapıldı. Motor yaklaşık iki gün kadar kaldı. O süreç biraz uzundu ama iki gün kaldı. Yaklaşık bir dört ay kadar önce oldu bu olay. Beni de korkuttu aslında, acaba dedim bunu şaft aktarmalı. Şafta bir sorun var mı? Ya da pistonda, ben Honda bile onda böyle bir şey olabileceğini ben düşünmüyordum. Yine de Honda'ya yükleyemedim yani. O da yılların kirlilik diyelim. Bildiğiniz üzere bu motorlarda A B S gibi sistem yok. Arka kampana, ön disk yaparken arkaya bir anda basmamanız lazım. Yani şuraya bir anda basmamanız lazım. Eğer ki basarsanız direkt arka taraf kaydırma yapar.
Çok rahat kaza yaptırır. Yağmurlu havalarda bu motorlara çok dikkat edin. Tabii ki tecrübeli abiler, kardeşler var, bilirler ama hani yağmurlu havada ufacık fazla gaz vermeniz direkt arka tarafın atması, yani buna kıç atması dediğimiz olay. Bu kaçınılmazdır ki bu motorda bu çok rahat olur. Çünkü bunlar torklu motor. Benim önerim yağmurda zorunda değilseniz, akşam vakti zorunda değilseniz kullanmayın. Gece sonuçta ne olacağı belli değil. Hayvan çıkar, insanlar görmez. Yayaların çoğu zaten artık fosforlu yelek gibi hiçbir şey giymiyor. Dikkatli olun. Zafer Hoca'ya da buradan selam olsun. Zafer Hoca da sürekli söyler, akşam mümkünse çıkmayın der. Aslında tabii ki çok doğru bir laf. Ben de işten çıktığım için şu an kullanıyorum. Yoksa akşam ben de çok tasvip etmiyorum motor kullanmayı. Hadi.